Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle naneli çayımla bugün e, kanalımı açmak <laughs> istedim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah cümleten. Bizler de iyiyiz ve kahvaltı yapacağız nasip olursa. Ee, en başta yine söyleyeyim unutmadan <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle bu da benim kahvaltı masam.
Mutlu olalım senle.
Ee,
Mutlu olalım senle.
sabah şerifleriniz hayır olsun hanımefendi.
Anne, ben sana yumurta mı söyledim?
Heh. Sen bana yumurta mı soy dedin? Soyacağım birazdan sana yumurta.
Anne bak elimde ne var?
Arkadaşlar şimdi bugün nasip olursa şöyle hep birlikte pazara gidiyoruz. Uzun zaman sonra ilk defa pazara gideceğim. Ee, çok nadir zaten gidiyordum pazar alışverişine. Genelde market alışverişini eşim yapıyor veya birlikte yapıyoruz. Ama korona döneminde genelde birlikte yaptık ve market manavına gitmeyi tercih ettik. Annemler sürekli gidiyordu ama ben çok fazla gitmiyordum. Hüma'dan kaynaklı biliyorsunuz çocukların ev yasağı var. Ondan e, bugün de babasına postaladım onu. Dedim en azından ben de birazcık hava alayım ve şöyle biraz e, pazarda gezineyim. O şekilde nasip olursa bugün pazara gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pazara geldik ve bayağı bir dolu.
Öyle pahalıydı artık. Çocuklar da istediği için aldım valla.
Yasağı var. Biz bu arada Yunuseli'nin ee, yani Yunuseli pazarındayız. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir dolu. Yarın dediğim gibi işte sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar yine bir şeyler almaya gelmişler. Ama pazarın kokusu, her şeyi çok çok farklı tabii ki.
Kavunlar güzel, kavun işte.
Şimdi pazara girdik ama yani e, annemlerin şöyle bir durumu var. Pazara girdikleri gibi bir beş on dakika geziyorlar. Bütün her yerdeki fiyatları <laughs> karşılaştırıp o şekilde alışverişini yapıyorlar. Sonunda başladı alışveriş yapmaya. <laughs> Yani işte ben de soruyorum her defasında aslında bunu unuttum. Anne niye geziyoruz diyorum. E dur bakalım bütün bir pazarı gezelim ondan sonra alalım diyor. Öyle yani. O zaman yavaştan başlayalım biz alışveriş yapmaya.
Evet arkadaşlar, bayağı bir bir şey aldık. Şöyle elimde göstereyim. Hazır göstermişken şurada ayakkabılar var, görüyorsunuz ki. <laughs> Küçüklüğümde hep böyle pazarlara geldiğimizde e, o ayakkabıları görür acayip derecede özenirdim. Aa işte hani şu ayakkabı da benim olsa, bu ayakkabı da benim olsa ki hani öyle A V M'ye falan işte hani süpermarketlere falan gidip e, alışveriş yapmak o zaman tabii çok çok da olağan dışı bir şeydi. E, hani insanlar değişiklik olsun diye pazarlara gidiyor. Önceden A V M'lere gidilirdi değişiklik olsun diye. Yani işte pazardan alınırdı çoğu şey. En azından e, benim yaşadığım yerde o şekildeydi. Ya tabii herkes aynı değildi ama en azından benim için öyleydi. E, çok şükür yani şu anki halimize gerçekten bin şükür. Valla pazarın en güzel tezgahı diyebilirim. Gerçekten çok güzel ya. Bayağı bir güzel yani. Bakar mısınız? Çok renkli duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, bitti. Ma- yani pazar alışverişimiz. Şimdi markete gideceğiz. Aslında benim çok market alışverişim yok ama annemler falan gideceği için e, ben de gideceğim. Hazır gitmişken bakarım ne var ne yok. Ama acayip derecede yoğundu ya. Yani gerçekten ben uzun zaman sonra yeni geldiğim için belki de bayağı bir yoğundu ve artık insanların kendilerine seçmesine izin veriyorlarmış. Ya gerçi yavaş yavaş her yer açılacak, o ayrı bir konu ama olsun. Yine de uzun bir aradan sonra tabii böyle e, eski yoğunluğu görmek biraz tuhaf geldi. Neyse, işimiz bitti çok şükür, erken bitti. Şimdi de markete doğru çıkacağız. Annem birkaç bir şey unutmuş. Onları alıp gelecek. Sonrasında da dediğim gibi markete gidiyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar BİM'deyiz. Ee, markete geldik.
Bimciler geldi de.
BİM'ci zaten BİM'i siz kaldırdınız maşallah. İki kardeş bir de gelin. Üçünüz. <laughs> Yani bayağı uygun oluyor. BİM, e, BİM'in özellikle şu şeyini göstereceğim sizlere arkadaşlar ya. Neredeydi o? Bir dakika. Heh.
Meyve suyuna bakacağım.
Evet, şimdi benim BİM'de özellikle yani hani başka hiçbir şey çıkartmıyor ama BİM'in hangi ürünüydü?
Heh. Evet. Şöyle arkadaşlar, şu ürün parlatıcı şeffaf. Böyle mavi olduğuna bakmayın. Şeffaf bir ürün. Kahve, çay, halınızda çıkmayan tüm lekeler için birebir diyebilirim. Geçen gün hatta ben bir çay bardağı e, çay dökmüştüm. Ne yaptım? Yani e, kaynar suyu döktüm. Sonra bunu döktüm. İyice sildim ve üstüne havlu kapattım. Sonrasında halımda hiçbir leke kalmadı. Yani bir de çocukluysanız zaten bu tarz şeyleri gerçekten çok çok ihtiyaç duyuyorsunuz. Fiyatı nerede? Heh. Ve fiyatını gösteriyorum sizlere. üç kırk beş. Gerçekten ürün harika. Ben hatta bir tanesini boşaltıyorum böyle lekeler için. Bitiyor yani direkt. Hatta iki tane alayım ya almışken. Evet. Çekirdekler. Heh. Tuzsuz. Bu da tuzsuz. Şu Simbat'ın şu çekirdeğine de hastayız. <laughs> Çoğu yerde bulamıyoruz. BİM'de buluyoruz bu tarz şeyleri. Başka buradan abur cubur zaten daha dün almıştım. Gerek yok. Bakalım neler var. Bizimkiler de yine alışverişte. O dondurmadan mı? Çok güzelmiş o. Geçen biz yedik. Vallahi acayip yani.
Erimiyor mu? Gidene kadar.
Bir de BİM'in şu peynirini de göstereceğim sizlere ya. Şu Bin Vezir'in ezine mi? Aynen ezine. Tam yağlı inek peyniri. BİM'de oluyor arkadaşlar. Başka hiçbir markette olmuyor. Acayip güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bin Vezir'in ürünleri çok güzel. Hatta bir de şey e, şu peynir de vardı. Ondan da alayım. Bu peynirden aldınız mı?
Ha? Peynir, peynir var.
Bak şeye alacaksan öyle dilimli şey de alabilirsin. Sucuk. Bak.
Salam alayım dedi.
Kalmamış herhalde burada.
Öteki bir mi buraya verelim ben?
Bim bim gezeceğiz mi? <laughs> Yani bir tane salam için. Heh, evet. Bu evet ve küçültmüşler şeylerini.
Ötekinden yok mu?
Büyüğü yok galiba. Bin Vezir'in yine şu ürünü de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Daha büyüklü paketler, hatta bitirmekte zorlanıyorduk bazen. Ee, böyle şeylerin içine koyuyordum. Böreklerin falan içine koyuyordum ama şu an küçültmüşler, çok sevindim. Normalde şu peynirim var evde ama dursun, açılmadığı sürece sıkıntı olmuyor. Ve tabii ki <laughs> hazır BİM'e gelmişken dost peynir. Herkese tavsiyemdir dost peynir. Çok güzel. BİM'in bir de şöyle güzelliği oluyor. Böyle ara sıra şık, güzel ürünler getirebiliyor. Tanesi otuz liraymış galiba. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ve çay bardağı da göstereceğim.
Çay bardakları ne kadarmış? Tam çay bardağını görmüyorum. Ama evet, BİM'e gel geldiği gibi gidiyor zaten. Şöyle çay bardağı gelmiş. Rengi de çok güzel ama evet, çay bardağı şıkmış, güzelmiş. Baksana tabaklar da güzel. Bak. Çok güzel. Arkadaşlar an itibariyle yağmur tekrardan başladı. Havaya görüyor musunuz? Oo, şimşek çaktı. Yani e, kaç gündür bu şekilde gerçekten Mayıs ayının ilk defa bu kadar soğuk geçtiğini görüyorum ben. yirmi beş yaşındayım. <laughs> yirmi beş senelik ömrümde ilk defa bu kadar soğuk bir e, Mayıs ayı geçirdim ve zaten Haziran'a girmiş durumdayız. Haziran'da soğuk geçecek muhtemelen. Yani gerçekten e, bazen psikolojim bozulmuyor değil ama her şey Rabbimden. E, marketten çıktık. Nasip olursa şimdi artık eve gideceğiz muhtemelen. Bakalım evde de zaten neler aldığımı göstereceğim. Ki arkadaşlar e, bu BİM'deki market alışverişim e, yüz lira tuttu. Şeydeki de e, pazardaki de yetmiş lira tuttu. Yani eşimle <laughs> market alışverişindense annemlerle pazar ve market alışverişi benim için daha karlı oldu. Ee, yani bilmiyorum ya, daha öncesinden o kadar fazla aslında bakmıyordum e, parasına şeyine ama şu an hesaplayınca gerçekten e, ne kadar arada fark olduğunu gördüm. Dün eşimle çünkü Tesco'ya gittik, biliyorsunuz ki Tesco alışverişlerin toptan olduğu için daha e, uygun oluyor zannediyoruz ama meğersem daha pahalıymış. Dünkü alışverişimizde tam tamına beş yüz altmış T L para ödemiştik ki e, sürekli alıyoruz yani. Öyle. Neyse bakalım, evde değerlendirmesini daha iyi yaparım. Çünkü birazdan uçabilirim. Neler aldığımı şöyle kısaca göstereyim sizlere. Bir adet kavun aldım. Hatta şu dördünü birlikte ne kadar aldığımı söyleyeyim. Bir yerden aldım. O çok beğendiğim bir tane e, meyve şeyi vardı ya, tezgah vardı ya, oradan aldım. Çilek aldım. on liralık çilek aldım. Çileklerim birazcık ezilmiş sanırım. Çok üzüldüm. Hepsini bir araya koyunca maalesef ki böyle şeyler olabiliyor. Yarım kayısı aldım ve şöyle de muz aldım. Bunların dördüne kırk dört lira para ödedim. Sonra koyalım. Yani aslında pazar e, ücreti olarak toplamda işte yetmiş T L falan gibi bir tutar tuttu sanırım. Bu iki lira. Ama bayağı pahalanmış ya domates falan, salatalık. Yani ben e, iki ay öncesi, iki, iki buçuk ay öncesi gittiğimde domates üç lira mıydı, dört lira mıydı, öyle bir şeydi. Bu, bu beş lira. Aynen. Sonra yani bunların ikisine ne kadar aldı? Bunların ikisine ne kadar aldı unuttum. <laughs> dört tane patlıcan, iki, üç tane de kabak aldım.
Sonra heh, bunlara on iki lira aldı sanırım. Domates, bir kilo domates, bir kilo da salatalık. İşte toplamda yetmiş lira, e, ücret ödedim. Bir de sarımsak aldım pazardan, on lira bu da. Şöyle. Sonrasında annem Hüma'ya hediye aldı. Evet. Şöyle bu da otuz lira. Gayet güzel. Yani kumaşı da gayet güzel, pengesi. Ee, sürekli alışveriş yaptığımız bir yer var. Orada böyle denk geldi. Hediye aldı bunu da. Yani denk gelebiliyor. Pazardan falan da alışveriş yapıyoruz ara sıra. Güzel böyle kaliteli şeyler olduğu zaman alıyoruz, giyiyoruz, giydiriyoruz. Yani annem, <laughs> annemlere söylenip sonra da kendim aldığım tost ekmeği. Ya söylenmedim aslında ama e, dost peynir. Sonra e, şey için dilimle doğranmış şey aldım. Tost için kaşar. Yine Binvezir'in e, iki farklı peyniri. Biz kahvaltılarda peynir çeşidini çok seviyoruz bu arada. Yani zaten Instagram'dan takip edenler bilir, kahvaltı sofrası veya böyle e, aynen kahvaltı sofrası <laughs> kurduğumuzda bayağı çeşit olur. dört beş tane belki de daha fazla çeşit olur. Bu zaten sizlere göstermiş olduğum parlatıcı. iki tane aldım. Çünkü gerçekten çok çok işe yarıyor. Hani böyle çay, kahve ne dökülürse direkt e, şey yapın, dökün. Hatta böyle küçük lekeler olursa direkt bunu da silebilirsiniz. Ama eğer büyükse, geçen gün benim, benim halıma dökülen gerçekten bir bardak çay olduğu gibi ben halıma döktüm. Daha hiç içilmemişti ve sıcaktı. Hani sıcak şeyler leke olarak tabii ki daha fazla hemen böyle şey e, tutabiliyor biliyorsunuz. Ben de hemen aldım, sıcak suyu döktüm. Sonrasında bunu döktüm. İyice sildim ve üstüne havlu kapattım. Havluya sabah bir baktım bütün çayı çekmiş. Allah'tan halıda bir şey kalmamış. Şöyle bu da e, çekirdeğimiz ve tabii iki tane de çorap aldım. <laughs> Ya bu çoraplar gerçekten çok kullanışlı oluyor. Çok seviyorum. Bulmuşken de sürekli alıyorum. Bende biraz da çorap hastalığı var. Böyle soft renkler, beyaz, e, güzel çorap bulduğum gibi var da olsa evde alma ihtiyacı duyuyorum. Bim'den aldım. Uygundu fiyatı ama hatırlayamıyorum şu anda fiyatını. Uygundu, direkt iki tane kalmış. Bir de hemen ikisini de ben aldım. Yani toplamda arkadaşlar şu kadar ürüne yüz yetmiş T L para verdim. Ee, gerçekten BİM bayağı bir uygun. <laughs> Giden arkadaşlara kesinlikle tavsiyem, hiç bırakmayın. Başka yere gitmeyin. Direkt oradan alışveriş yapın. Toptan falan hikaye. Ee, bayağı bir uygun. Ben hatta dünkü alışverişimi BİM'den alsaydım muhtemelen yarı yarıya inecekti. Ee, ama ne yapalım, nasip de o varmış. Ya bir de diyorum ya, bizim yolumuza bayağı ters düşüyor. Annemlerle gittiğim zaman genelde BİM'e giriyorum. Onlarla gitmezsem eşim nereye sokarsa oraya giriyorum. Öyle yani. Şimdi de akşam yemeği hazırlığımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, yine geldik benim emektarın yanına. Vallahi yani şu e, çamaşır bulaşık hiç bitmiyor <laughs> maalesef ki. Şöyle e, yine siyahlarımı atacağım. En çok biriken onlar zaten bir kere giyilip atılıyor. Sizin de makineniz bu şekilde su biriktiriyor mu arkadaşlar ya? Bakar mısınız? Şimdi çıkartacağım ama sıvı deterjanımızı döktük. Sıra geldi yumuşatıcıya. Bu yumoşun e, doğal özlerini yeni keşfettim. Kokusu gerçekten inanılmaz güzel. Bir pamuklusunu bir de aloe veralısını çıkartmışlar. Ama bence en güzeli. E, sağ ol vallahi, çok yardımcı oldun, düştün sen de. Bence en güzeli aloe veralısı olanı. Çok hoşuma gitti. İnanılmaz güzel kalıcı kokusu ve böyle makineden çıkarttığınız gibi gerçekten yumoş yumoş kokuyor. Nereye düştün? Ha. Tamam. Evet. Sen de tamamsın. Birazcık da sirke dökelim bari. Beyaz sirke bizim evin olmazsa olmazı. Çamaşıra, bulaşığa ne varsa döküyoruz. Şöyle birazcık yumuşatıcının olduğu kısmı birazcık da ön yıkamaya döktü müydük? Tamamdır. Sonrasında birazcık kokuyu aldı ama sirkenin kokusu maalesef ki. Tabii benim canlarım da yerini aldı burada. Ee, o zaman çalıştıralım. Şuradan direkt elde yıkamaya getirelim. Hadi bakayım, güzel güzel yıkanın, tamam mı? Heh, evet. Sonrasında nereye gidiyoruz? Başladık mı? Evet. Nereye gidiyoruz? Yani o kadar çok işim varmış ki anlatamam. Şöyle ütüleneceklerimin yanına geldik. Şunları da annem getirdi. Sağ olsun. Öyle. Bir poşet, koca bir poşet. Ay, açamadım da. Hı. Ütülenecek eşya beni bekliyor. O zaman kolay gelsin. İçinde başka şeyler de var galiba. Neyse bakacağım şimdi ama poşet bayağı bir büyük. Bir de ee, benim ütüleneceklerim var. Yani annem o kadar çok seviyorsun ki hemen sana getireyim dedi. Ben de sağ ol canım bu düşünceli davranışın için dedim. Yani görmüş olduğunuz gibi ütüler beni bekliyor. <laughs>